Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1675 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1675 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Çeyrek altın 2777 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2814 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Yarım altın 5571 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5628 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Tam altın 11.107 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.209 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.326 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.497 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Ata altın 11.403 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.501 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1128 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1247 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1647 TL'den satışa sunuluğu görülüyor. Ons ise 1929 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.